Çadırlarınızı böyle kuruyorsunuz arkadaşlar. Yeşil Vadi'deyiz şu an. Bakın suyun orada bank var. İstiyorsanız orada oturup kahvaltınızı, rakınızı, biranızı içebilirsiniz. Mekan genel olarak güzel. Biz günübirlik geldik. Şu an iki üç saattir buradayız. Su buz gibi. on numara konuda. Tepede çadırlar var böyle. Şu an şu köprüden geçeceğiz. Buralarda kahvaltı yapılabiliyor böyle sabahları. Emre Gil şuradaki arkadaki çadırda kalmış. Kişi başı seksen lira ödüyorsunuz çadırlara. Şu an bu Eylül ayı fiyatı arkadaşlar. Ekim ayı bilmiyoruz ne kadardır. Ona göre sorarsınız ama işletme arıyorsunuz. Telefona bakan yok. Çünkü telefon çekmiyor burada. Ona göre Wi-Fi isteyin, buraya gelirsiniz. Tuvaleti var, duşları falan var. Böyle. Böyle bir çekim yapalım dedik. Su buradan böyle aşağı doğru gidiyor. Otopark ücreti var. Biz motorlarla geldiğimiz için iki kişiye on T L içi, içeri ödedik. Fatih'cim siz ne kadar ödediniz otopark girerken?
Biz ödemedik.
Kalacaksınız diye değil mi?
Muhtemelen.
Evet, ya da işte şu anda YouTube'dan görün bize ayaküstü <laughs> bip yani. <laughs> Artık öyle oldu herhalde, bilmiyoruz yani. Hayırlısı. İşte böyle şuradan zaten vadi fotoğrafını, videosunu da atacağım oraya. O vadiden su geliyor. Su gerçekten çok soğuk. Tabii bir Sapadere kadar olmasa da su gayet soğuk. Oradan su geliyor. Böyle buralara kamp yapabiliyorsunuz. Şurada mangal falan yeri var. Şöyle göstereyim. Burada isterseniz yemek de yiyebiliyorsunuz. Sen ne kadara kalmıştın? Bir o fiyatını bir daha alalım rica etsek.
Yani yüz elli liraya çadır onlardan. İçinde sabah kahvaltısı da var. O şekilde. yüz elli lira.
Yani. Peki çadırlar temiz miydi yoksa
Çadırların çok temiz olduğu söylenemez.
uyku tulumu senin mi yoksa onların mı?
Dezenfektan Kendim uyku tulumumu da getirdim.
Hı hı.
Allah'tan onu getirmişim. Yoksa gönül rahatlığıyla pek yatılacak gibi değil yani.
Anladım. Teşekkürler. Bu arkadaşlara bilgileri verelim. En azından işletmenin de bilgisi olur belki izlerlerse. Teşekkür ederiz Fatih Bey. Teşekkür ederiz Eray Bey. Kaşar Emre de birazdan gelir zaten. Jartiyer giyiyor. İyi günler herkese. Tamam hadi bekliyorum. Su çok güzel. Burada su buz gibi.
Su gerçekten temiz. İlerlere de gidelim de be. Bir bakalım. Çantayı. Elinde bira da var. Versen bana. Dengeni kaybetme. <laughs> Bana dengesizliği öğretti. Evet arkadaşlar, siz siz olun. Deniz ayakkabılarınızla trekking yapmayın. Bizler öyle yapıyoruz. Sizler öyle yapmayın. Bak parmak arası ayakkabı ben mesela. Şu anda Yeşil Vadi'de. Neredeyiz bilmiyoruz. Vadideyiz işte. Vadinin de hayırlısı. Geziyoruz, tozuyoruz. Yeni yerler öğreniyoruz. Ben bir bakayım derin mi? Evet, herhalde burada birileri yaşıyor. Şuraya bak ya, buradan bile sular akıyor. Abi çok iyi ya. Su akıntısı baya sert burada. Şimdi beşikte bir çocuk gelirse şaşmayın burada. <laughs> Vallahi. Ey oğul, sen sen ol. Bizans kahpelerine uyma evladım. Bundan sonra zaten böyle gidiyor herhalde. Ama bu su nereden geliyor? Olay orada işte. Yanmaya başladı burada. Evet, şu anda Yeşil Vadi'ye giden nehirdeyiz. Şu anda oraya doğru gideceğiz ve akıntı bayağı bir sert burada. Evet, şu an vadiye gireceğiz ve daha demin suların suya, suları atladığımız yerlere döneceğiz arkadaşlar. Evet, şu anda vadide Japon askeri gibi gelirseniz nasıl bir çözüm olacağını size Emre arkadaşım gösteriyor. Japon askeri gibi gelenler için çözümler Part bir. <laughs> Evet. Adam ekstra şey yaptı kendine yani. Evet millet, şimdi gideceğiz. Gidemiyoruz. Çok soğuk. Su çok soğuk. Hadi Emre sen önden bir git. Kar yağıyor. Gaza geldim. O zaman ben gidiyorum. O zaman ben gidiyorum. Oo! Buz! Oo! Omzuma çıktı. Omzumda. Eyvallah, görüşürüz, son numara. Emre gelemiyor. <laughs> Lan gelsene. Evet, şu an alıştık suya. Sen gel gel, burada boyu var, buraya atla gelirsin. Salıncakla atladığımız yer ileride zaten. Su çok soğuk. Gerçekten su çok soğuk. Hadi gel. Evet. Yazın bile hipotermiye girebilen Emre geliyor şu anda. <laughs> Gelin bu suya girin arkadaşlar. Bak Yazılı Kanyon'da da girdim. Yazılı Kanyon'un suyu da soğuktur. Sapadere, Sapadere en soğuk. Ama bu kanyona gelin. Safa'yı da evet değil. Çünkü Emre Sapadere'yi ayağını soktu, hemen kaçtı zaten. Yani buraya gelin, bu suya girin ya. Gerçekten girmeniz gereken bir su yani. Oh. Eray arkadaşım da orada, şu anda gelemedi suya maalesef. İşte ne yapalım? Hayat, kader, kısmet diyoruz yani, ne diyelim yani. Yapacak bir şey yok. Yani şu an kayalar yok. Bildiğin sahil gibi yürüyoruz. Konyaaltı sahili gibi su. Ama güzel. Evet, Eray gaza geldi. Eray, Eray free kick vuruşuna geçiyor. Evet. Eray gaza geldi ve giriyor. Sonunda Sanchez girdi suya. <laughs> Eray Sanchez'i suya soktuk sonunda.